Evet, yeni bir haftada yeni bir maçta buluştuk yine. 15 Haziran 2023. TütenX Sports kanalımızdan bize abone olup bizi takip edebilirsiniz. Ahmet, Fatih karşıladı. Mesut. Evet, şimdi İsa, Fatih. Evet. Fatih. Ensar. Evet. Kaleci Barış. Barış'tı değil mi kalecinin adı? <laughs> Evet. Evet, yine heyecanlı dakikalar başladı. Evet, şimdi Mahir. Come here. Evet. Evet, Mahir'i TütenX Sports'ta izliyorsunuz. Aldın mı babacığım suyumu? Evet. Kaleci Dinçer. Evet. Dinan indirdi. Erdem aldı. Evet. Mesut devam ettiriyor. Ahmet karşıladı. Ensar. Evet. Şimdi Mesut. Şimdi Fatih çakıyor ama kalenin üstünden boşa gidiyor. Evet. Evet. Güzel bir denemeydi. Güzel bir şuttu. Evet. Evet. Şu anda ekranlarda Fatih'i izliyorsunuz.
Benim ayağımdayken zoomla, tamam mı? Topa nasıl vurulur?
Evet.
Topa nasıl girilir?
Evet.
Özel tarafta.
<laughs> Evet. Şimdi Şevki Şevk de vurdu. Sert Adem karşıladı. Geri pas verdi ama Mahir kaçırdı. Evet, şimdi Mesut. Evet, şimdi Ensar. Mesut çakıyor ve kalenin kıyısından dışarıda. Dinan. Erdem karşıladı yine Mesut. Oo! <laughs> Evet. Çok güzel bir pozisyonda ama olmadı. Şevki. Serkan. Yine Şevki. Mahir. Evet. Şu anda evet Hüseyin. Hüseyin İsa. Hüseyin İsa derken Mahir. Evet, İsa Mahir'e vermeyi becerdi aradan. Evet, şimdi <laughs> Dinçer. Uygar. Adem. Evet. Adem'i sıkıştırdılar. Evet, Uygar'ı da sıkıştırdılar. Ama buna rağmen aradan Evet. Şimdi Ahmet. Çok güzel Hüseyin. Evet. Serkan arkanda. Arkadan istiyor. Evet. Verin. Şimdi Serkan.
Ercan abi gel buraya. Burası pası.
İsa. Evet. Erdem döndürdü. Başarılı Erdem yine döndürdü.
Ne zaman döndüremedik?
Şimdi Uygar. Şimdi Şevki. Woo! Şevki uzak bir deneme yaptı. Güzel bir şut oldu. Evet. Şevki karşıladı. Evet, şimdi Mahir. Yine Şevki. Mesut'tan geri döndü ama Mahir hatasını kapattı. Evet, şimdi Ensar.
Sanki burada ben oynuyorum.
Dinan kesti. İsa. Bahtiyar.
Ay sizin ben.
İsa yakalarsa. Yakaladı ve geriye gönderdi. Evet. Dinan daldı. Erdem. Evet. Tehlike uzaklaştı. Evet, şimdi Bahtiyar. Topun bahtından kopmuş da gelmiş. Böyle bir pas yok. Böyle bir gol yok. Diyecektik ama dışarıda. Gol olmadı değil mi?
Olmadı.
Evet.
Sen orada vursaydın gol.
Uygar.
Sen şuradan vur. Sol. Sol direkt.
Şimdi Meso. Evet. Bahtiyar. Güzel bir pas verecek bence. Evet, verdi. Şimdi Ensar, şimdi Ahmet. Ahmet kaleyi gördü ama kalecinin kucağına düştü. Evet. Şimdi hızlı bir şekilde muhteşem bir pastı. <laughs> Evet, evet. Çok tehlikeliydi. Evet, şimdi Ensar. Evet, Ensar bu hafta 2,5 dönümden 2 dönüme düşmüş durumda sanki. Evet, şimdi Ensar. Şimdi Bahtiyar. Bahtiyar. Şimdi Mesut. Çaktı yine dışarıda. O ayağına Mesut.
Baba. Baba dışarıda kalan top var mı?
Video çekiyorum ya. Susman gerekiyor. Evet. Evet. Uygar'da küçük bir sorun var sanırım. Bacağı incildi. Of. İnşallah bir şey yoktur. Uygar, nasıl durumun?
Evet, maç devam ediyor tüm hızıyla. Ahmet, evet. Ensar, evet. Fatih. Namı diğer Black Panther Fatih. Şimdi evet. Sert Adem. Dinan kalenin kıyısından dışarıda. Evet, şimdi Mesut. Ensar. Evet. Dön geri, dön geri. Evet. Köşe vuruşunu Ensar kullanıyor. Dinan karşılayamadı. Bahtiyar yakaladı. Bahtiyar'dan çelim ötesi hareketler. Evet. Şimdi Ensar. Şimdi Bahtiyar Dinan'dan geri döndü. Sert Adem'e geçti. Evet, Sert Adem'den yine ABS'ler devreye girince evet. Evet, ikinci şans. <laughs> Evet, olmadı. Evet, şimdi ölümüne Serkan'a geldi. Ama Ahmet gole gidiyor. Ahmet çakıyor ve kalenin üst demirinden dışarıda. Evet. Hüseyin geçen hafta yoktu. Ekranlarda Hüseyin'i görüyorsunuz. Yer uçağı Hüseyin. <laughs> Evet, şimdi Mahir'in ayağından, evet, Fatih aldı Hüseyin. Hüseyin. Evet, çok güzel. Çok güzel. Şimdi Mesut. Şimdi Ensar çakıyor. Uygar'ın poposundan geri dönüyor. İsa bütün mücadelesini veriyor. Ama Erdem yakalıyor, evet. Erdem indiriyor. Şimdi Bahtiyar. Evet. Şimdi Ensar. Şimdi çok güzel Ahmet yakaladı ama dışarıda. Arkayı sağlam tutun. Evet. Kaleci Barış direkt kaleye attı resmen. Sert Adem indiriyor ve çakıyor. Şans eseri dışarıda. Gerçekten güzel bir denemeydi. Evet arkadaşlar. Evet. Dinan yerde. Şimdi Ensar. Ensar enine boyuna sarıyor bu akşam. Hüseyin karşıladı. Mesut indirdi. Çaktı yine, o ayağına kalktı mı Mesut'u? Gene dışarı attı.
Şevki kaleye gönderdi. Adem çaktı ama dışarıda. Tekrar deniyor. Alo, kendinize gelin. Hüseyin burada boş. Ver Hüseyin'e. Hadi Hüseyin'cim kalkış yap. Hadi benim bebeğim. Evet. Oo! Wow, wow, wow. Evet, Hüseyin köşe vuruşunu kullandı. Hüseyin. Şimdi Ahmet. Dinan girdi araya, yine Hüseyin. Şimdi Bahtiyar. Bahtından koptu da geldi. Girmedi mi? Girmiyor, evet. Şimdi Mahir yakaladı. Evet, şimdi Mesut. Şimdi Hüseyin yakalayacak. Az kaldı. Az kaldı. Evet. Az kalmamış. Evet, şimdi Hüseyin. <laughs> Dinan. Şimdi Erdem'den geri döndü. Şimdi <laughs> evet, Dinçer'den muhteşem bir kalecilik görüyoruz. Evet, şu anda Mesut, evet. Yeşiller çılgın oynuyor. Oo, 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 oo. Muhteşem bir şuttu. Kaleci Barış çıkarttı. Evet, şimdi Şevki. Şimdi Adem. Şimdi Şevki kaleye doğru geldi. Muhtemelen gol atacak kendisi. Evet. Denedi, olmadı. Şimdi Mesut. Evet, Şevki kızıyor. Çünkü emekleri boşa gitti. Evet. Şimdi Dinan, Ahmet. Ahmet. Şimdi Mesut. Evet, Hüseyin kalkışını yaptı. Ahmet. Mesut vurdu ve gol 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 gol. Gecenin ilk golü geldi. 1-0. 1-1 mi? Öbür gol ne zaman oldu? Evet, durum 1-1. <laughs> Evet, ekranlarda Dinçer'i görüyorsunuz. Antrenman yapıyor, kaslarını güçlendiriyor.
Evet. Şimdi İsa. Bana attı. Şimdi Fatih. Şimdi Hüseyin. Artistik hareket işe yaramadı. Evet. Adem yakalarsa gol olacak. Au! Çok çılgınca. Direkten dönmeseydi goldü. Çok sert. Namına diğer. Namına ne oluyor? Namı diğer mi oluyordu? <laughs> Evet. Şimdi Dinan. Ey yavrum benim. Bahtiyar. Bahtı kopuk Bahtiyarım benim. Evet. Şimdi Ensar çaktı. Kaleci Barış karşıladı. Şimdi yine Şevki. Mahir. Mahir'den muhteşem bir pas. Ama kaleci Dinçer çok başarılı. Evet, çok başarılı. Köşe vuruşunu ölümüne Serkan kullanıyor. Aşırtmalı vurdu. Kaleci Dinçer. Oh. Evet, Dinan karşıladı. Ahmet indirdi. Evet. Ahmet geri pas verdi. Şimdi Mesut. Şimdi Bahtiyar. Şimdi İsa kesti. Erdem kaleci. <laughs> Evet Hüseyin.
Ahmet'i gör abi, çizgide Ahmet.
Fatih. Yetiş Hüseyin. Evet. Evet. Şimdi Fatih. Şimdi Mesut. Aman Allah'ım. Şimdi Bahtiyar çakıyor ama yerinde Ahmet yok. Evet. Koordinasyon bozukluğu yaşıyorlar. Wow! Çılgın bir gol geldi. O nasıl bir gol? Sert Adem namına diğer bir gol attı. Evet. Şu anda 2-1 durum. Dinan. Uygar. Ensar. Abo, o nasıl bir gol? Evet, durum 2-2, çılgın bir gol geldi. Evet, çılgın golü Mesut attı. Kendine yakışır bir şekilde. Aferin. Şimdi Serkan. Çok güzel bir maç izliyoruz. Çok güzel bir maç izliyoruz. Heh. Şimdi Fatih. Şimdi Ahmet. Ahmet havalandırdı, olmadı. Serkan. İsa.
Evet, Erdem döndürdü. Bahtiyar.
Abi ne yapıyoruz ya?
Ne yapıyorsunuz alo? Evet, şimdi Şevki yakaladı. Şimdi topla gel, topla gel Mahir, come here Dinan, Dinan, Dinan. Evet, şimdi Mahir. Mahir'i kesti. Kim kesti? Erdem kesti. Şimdi Bahtiyar, Ahmet, Ensar. Huh! Muhteşem bir gol daha geldi Mesut'tan. Evet. Çok güzel bir gol daha geldi. Durum 3-2. He? Evet.
Al senin olsun. Ben enisini alırım.
Evet Mesut. Serkan mücadelesi İsa. Evet İsa. Evet Mesut profesyonel bir şekilde aradan sıyrıldı. Yine Mesut. Şimdi Hüseyin indirirse Şevki. Evet, takıldılar. Şevki. Evet. Havada karşıladı Erdem. Evet. Muhteşem bir kurtarış yine. Sert Adem'in ayağından aldılar. Evet, Mahir'e verdiler. Mahir. Evet. Şimdi Uygar. Şimdi Şevki. Serkan. Şimdi Şevki bakıyor, gösteriyor, görüyor, çakıyor. Evet. Erdem karşıladı. Hedefe teslim olmadı bu sefer. Şimdi İsa aradan Mahir'e bıraktı. Aşırtmalı vurdu. Adem'den muhteşem bir denemeydi. Hüseyin. Evet, kaleci değişikliği yapıldı. Namı diğer Black Panther kalesine geçti. Şimdi geçen haftaki yıldız futbolcumuz Dinçer sahada. Evet. 18 dakikayı geride bıraktık arkadaşlar. Evet. Şimdi Dinan Mahir.
Ahmet yetişemedi. Şimdi Dinçer. Şimdi Mesut. Şimdi Ahmet. Ahmet kıyılarda gezme. Adam seni kapatıyor. Sen orada ne arıyorsun? İsa. Evet, adrese teslim Adem. Evet, bir anlaşmazlık oldu. O olmadı. Şimdi Dinçer. Şimdi Ensar. Şimdi Mesut. Gol, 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 gol. 4-2. Durum 4-2. Evet, Hüseyin'in ayakkabıları ile ilgili bir sorunu var sanırsam. Ekranlarda Hüseyin'i görüyorsunuz.
Yalnızım ya.
Evet, Adem yalnız, doldurun. Evet, yanlış çaktı ama olmadı. Şimdi Bahti. <laughs> Evet, Bahtiyar bu hafta felaket bir şekilde formunda. Gerçekten başı... Aa, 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 aa. O nasıl bir sahneydi ya? Çekmişimdir inşallah. Evet. Şimdi Dinan. Serkan Dinçer'den döndü. Şimdi Mesut. Evet, Mahir bu gece erken yoruldu. İlk yarıyı tamamlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Mesut. Uygar. Dinan. Mahir. Adem. Adem. Doldurun Adem'in arkasını. İsa, yine Adem. Huu! Wow, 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 wow. O nasıl bir falsolu gol? Muhteşemdi. Evet, ekranlarda Adem'i görüyorsunuz ve gerçekten muhteşem bir gol attı. Evet. 4-3. Maçın son durumu 4-3. Evet arkadaşlar. Çok heyecanlı ve muhteşem bir maç izliyoruz. Evet, Ahmet yerini aldı ve çöktü.
Şimdi Hüseyin. Şimdi Dinçer vuruyor, aradan girmiyor. Şimdi ah gene girmedi. Şimdi Hüseyin çaktı, dışarı attı. Zaten Hüseyin dışarı atmazsa şaşırırdım. Şimdi Serkan. Şevki. Adem karşılayamadı. Karşılasaydı gol olacaktı. Şimdi Ahmet. Şimdi Bahtiyar. Şimdi Dinçer. Şimdi gene bir kalabalık. Aradan olmadı. Şimdi Dinan. İsa.
Geç abi, geç abi, geç abi. Al abi onu.
Çok güzel Black Panther karşıladı. Evet şimdi Aa! Evet şu anda Dinçer. Serkan kesti. Mahir çok fena vurdu. Direği yaladı ya. Evet. Kalenin dibinden dışarıda. <laughs> Oh. Evet, in iste. İn iste hemen, evet aldı. Evet, çok başarılı. Şimdi Dinçer. <laughs> Şimdi Ensar. Vurdu ama dışarıda.
Geleceksen gel. Otururuz. Eve giderken
Şimdi Hüseyin. Evet Hüseyin, kalkışını yap yavrum hadi. Evet şimdi Bahtiyar. Bahtından kopup da geldi. Oo, wow. Kaleci Barış. Evet Serko. Evet.
Şu an bana at havadan. Tutarım ben. Oradan at havadan.
Evet, Erdem'in ABS'ler 2-3 kez denedi, olmadı. İsa. Evet, İsa havalandırdı. Adem karşılıyor. Mahir yakalarsa Adem. Adem'e verdi. Adem'den muhteşem hareketler izliyorsunuz. Ama pes etti mecburen. Çünkü çok kalabalık etrafı. Yer uçağı Hüseyin. Evet, aradan kaçırdılar Bahtiyar. <laughs> Bahtiyar, evet. Evet. Topun bahtından kopmuş. Adrese teslim. Evet. Şimdi Dinçer. Evet. <laughs> Oh, çok iyi ya. Dinan. Evet. Uuu, wow. Güzel bir denemeydi. Başarılı. Evet. Şimdi Hüseyin. Hüseyin kime karşı yalpa yapıyorsun Hüseyin? Evet şimdi Mesut. Evet. Şimdi <laughs> evet Mesut. Şimdi Bahtiyar. <laughs> Bahtiyar ya. <laughs> Oh. Oh Bahtiyar ya. Evet. Evet şimdi Mesut. Şimdi Bahtiyar. Bahtiyar'dan muhteşem hareketler izliyorsunuz. Mahir arkadan verdi. Arka. <laughs> Ya, evet. Çok güzel sahneler izliyoruz gerçekten. Ahmet. Evet. Ahmet. Hadi Ahmet kalkışını yap artık. Hadi kalk, gole git. Bak ya. Bak ya. Mahir. Şimdi Adem. Adem. Şimdi Serkan. İsa. Huu, evet Erdem'den muhteşem bir kurtarışla dışarıda. Şimdi Bahtiyar.
Şimdi Dinçer. Mesut'a verdi. Mesut! Ayağını al da vur. Şimdi İsa. Evet. Şimdi Mahir. Ahmet kesti. Woo! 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 Çılgın bir gol geldi gene İsa'dan. 4-4. Evet, kaldı orada. 3 kişi. Ama 4-4. <laughs> Evet. Ara veriyorum. Devam edeceğiz.